Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D ve bugün arkadaşlar yanımda Kaan var. Normalde bu hesabı ikinci seviye değil. Şimdilik e,
Evet. Bu farklı bir hesap. Farklı telefondan girdiğim için.
evet, o yüzden başka bir hesap, yani yargılamazsanız sevinirim. Şimdi kulüp özelliği gelmiş sanırım. Alışveriş merkezine bakmıştım, mağazaya.
Evet.
<gasps> Arkadaşlar tamam arkadaşlar, oha. Alacağım bu arada. Ay Angela çok güzel. <laughs> Neyse tamam. Çıkalım. Çiçek kulis. Ben bunu da alacağım. Bir dakika, bir gezeceğiz ilk. üç yüz <gasps> Işık Allah'ım. Arkadaşlar ben burada beğendiklerimin hepsini alıyorum. Çok ucuz. Abi çok ucuz. Şu an güzel olanları alıyorum bu arada. Mini etek. Giymem ama alacağım. Hmm. Şu sweatshirt bir kombin yapılabilir. Ayakkabılar da çok güzel. <laughs> Mağazayı sor. Ay şu yüz çok tatlı.
Mağazayı bitirdi ya.
<laughs> E, sana ekranımı paylaşayım mı?
Yok yok, gerek yok.
Paylaştım bile. Bunu arkadaşlar alacağım.
Görünüyor ki bende. Görünüyormuş.
Arkadaşlar.
Senin kaç liran var?
<laughs> Hiç öyle.
Bir milyon lira.
<laughs> Şimdi arkadaşlar alıyoruz çiçek kolyelerini de.
Takas hesabı diye birisi bana istek atıyor.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kulüp özelliğine bakacağız ve sizinle kulübümü paylaşacağım.
Hayır.
Şimdi kulüp oluştur diyorum. Herkese açık. Simge diyor. Ha, simgeyi ne koyalım? Simgeyi ne koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan
Hayalet. <laughs> Çiçek.
şunu koyacağım.
Oh my god. Name?
Melis Oyun.
Harbi koysan öyle oyunda. Oluştur. Ben de geleyim.
Oluştur dedim. Herkese açık. Bu arada takipçim olmayanları atabilirim belki.
Tamam.
Arkadaşlar Melis Oyunda <laughs> kulübüne katılabilirsiniz. Şu an şunlar melek mes. Kaan sen katılsana.
Tamam, katılıyorum.
Bir de. Bu arada bir şeye bakacağım.
Kulübe katıl.
İnsanların kulübüne böyle üstüne tıklayarak bakabiliyor muyuz diye bakacağım.
Bakabiliyorsun, bakabiliyorsun, ben de dedim.
Ama kaçıyorlar insanlar benden. Birini bulmam lazım.
Niye?
Bir dakika. Tamam ben sana inanıyorum da göstereyim bir.
Money money.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi açılsın. Kaan katıldı benim kulübüme. Kaan diğer hesabınla da katılırsın. İnşallah bu arada üyeler aa sınırlıymış. Kaan oha!
Ne oldu?
Ay, altın ayakkabı falan alınıyormuş. Gümüş ayakkabı mı verildi bize? Ne alaka? Neyse, hayır istemiyorum. Şimdi ee,
Melis moderatör falan yapma var mı? Şey yapma. Grup yardımcısı yapma.
bakayım. Hayır,
Yok mu?
hayır yok.
Özel yaparsan neyle giriliyor?
Özel yaparsan davet falan galiba. Arkadaşlar kulübün ismi gördüğünüz gibi çiçek işareti var. Ee, Melis'in M'si büyük, oyunun da O'su büyük. Arkadaşlar gelirsiniz artık. Bu arada geldiğinizde de adınızı söyleyin. Mesela yorumlarınız istediğim bir yoruma. Yalnız ki ben işte şey... Bu arada on üç gün sonra bu gidecek mi? Ya abi niye bu kadar şey? Kaan biz özel dünya açalım. Ben, benim sinirim bozuldu.
Bence de, bence de, bence de.
<laughs> What? Neyse açtım.
Ne oldu?
Şimdi Kaan'ı davet ettim, geliyor.
Zili.
Şimdi Kaan, birazdan özel dünyadan çıkacağız. Ben anlatırken sinir olduğum için. Üç fa- üçüncü nasıl? <laughs> Neyse.
Ne ara üçüncü olduk?
Bilmiyorum. Şey puan toplayacağız. Birinci falan olacağız, anladım. Kaan neredesin? Geldin mi dünyaya?
Yok, gelmedim ben.
Ha, gördüm seni. Şimdi e, benim aldığım kıyafetlere bakalım. Ezan okunuyor.
Evet. Burada da ezan okunuyor.
<laughs> Ne önemi vardı bunun peki? Video, videoya ne alakası vardı yani? Arkadaşlar ben şimdi buradan göstereyim. Kaan, Kaan ekranımı izlerse görür zaten. Şimdi böyle alta bayıldım. Alt, altına aşık oldum. Kombin yapacağım videodan sonra. Böyle bir etek var. Kaan da ilk saat benim kombinimin bitmesini bekleyecek. <laughs> Ee, işte.
Oh!
<laughs> Neyse işte böyle. Sonra böyle bir tişört aldım. Sonra böyle bir şey aldım. Sonra böyle mont aldım. Böyle aldım. Ama bunu beğenmedim. <laughs> Bu üstü de çok güzel diye aldım. Öyle. Canım istedi yani almak. O yüzden aldım. Başka? Ha. Ayakkabı. Dur ya. Şunda gözükmüyor.
Arcade'e giriyoruz. Parti bir.
Şöyle bir ayakkabı var. Bu ayakkabı çok güzel. Ay bu ayakkabı. Yok ya. Bu daha güzel.
Melis, senin kombinine bakmadığımı biliyorsun değil mi?
<laughs> Ne?
Senin kombinine bakmadığımı biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Neyse devam edelim. <laughs> Çok umurumda. Şimdi durun bir şöyle bir kombin yapalım.
Oyna.
üç, iki, bir başla.
Ama bu gözlük hiç yakışmadı ya. Keşke beyaz bir gözlüğüm olsa. Hiç olmuyor. Arkadaşlar dünyada bir ilk gözlüğümü çıkardım. Bak. E, sana sesleniyorum. Hani dur ya. G. Güneş. Bak gözlüğümü çıkardım bak. <laughs> Bu arada gözlüğümü çıkar. Acaba Kaan nasıl? Ka- Kaan neredesin Kaan?
Arcade'deyim. <laughs>
Ya neredesin?
Arcade'deyim, arcade.
Ya ya tamam geliyorum.
Ya doksan beş. Tamam, gel. Benim saklanmam lazım.
Niye oyun yerine gittin? Kıyafetleri tanıtıyordum.
Ya bana ne tanıt? Oğlum ya ben siz tanısam olmuyor mu?
<gasps> Fashion Star gelmiş. Fashion Star oynayacağız Kaan. <laughs>
O zaman özel dünya açmayı bırak.
Tamam bekle bir kombinimi güzelleştireyim.
Lütfen.
Tam bir yapayım öyle. Arkadaşlar bu üstü aldım ama çok beğenmedim.
Kombinim güzel. Ya yine ben bunu bekleyeceğim ya.
Şimdi bu altla uymadığı için böyle yaptım. Bitti. Neredesin?
Bir yerde saklandım. <laughs> Aha, şaka şaka.
Tamam.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Nerede bu? Arka...
Orada değilim.
<laughs> Tamam oraya saklanmış. Gel bunu oynuyoruz.
Ablacığım.
Oynayacağız bunu. Çabuk gel buraya. <laughs>
Ablacığım özel dünyadayız yani.
He doğru. <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım ya. Ha doğru diyor bir de.
Ne yapayım unuttum. Ne yapayım? Derir yaparım.
Ne yapayım?
Arkadaşlar eskisi gibi...
üç, iki, bir.
Ha doğru.
Bu mini oyun.
Oyundan çıkıp gel. <laughs> Oyundan çıkıp geliyoruz arkadaşlar.
Aa! Sana mutasyon geçirebilirim.
Arkadaşlar <laughs> Kaan sakın. Ee, seni davet ediyorum Kaan'cığım. Kaan'cığım.
Kancığım.
Kaan'cığım. Ah.
Efendim. Bence sen bana editörcüyüm desene.
Aa Kaan buraya geldi. Ben iki saat yürüdüm. Kaan direkt ışınlandı.
Bruh.
Bu çocuk benim sinirimi bozuyor arkadaşlar.
Arcade.
Bu arada kombinim çok güzel oldu. Ama etekten pek hoşlanmadım. Baksana. Neyse. Şey de uymadı. Ha.
Evet, yükleniyor.
Bak şapkam uymamış.
Kendim daha yeni inceliyorum. <laughs> Bunu
Kendimi daha yeni inceliyorum. Kombin yaparken neredeydin?
inceledim de şimdi iyice bir inceleyince olmadığını fark ettim. Ama sadece şapka. Sanki böyle oldu ama. Ya böyle kahverengi tonu yok. <laughs> Şunun gibi bir şey istiyorum. Hayır yani. Yok ya, çok kötü. Bu nasıl? <laughs> Oyun bende dalga mı geçiyorsun?
Lol.
Tamam, iyi mi oldu? Oyun iyi mi oldu? Sapsade. Ay. Kaan, Kaan oyun merkezine gideceğim mi?
Sapsade. Giremiyorum, yükleniyor.
Ha, iki saat. Ben çanta takayım bari.
Veda yüzde sıfırda.
<laughs> Benim sakinlik. Arkadaşlar bu arada mouse sesi gelebilir. Ben de sinir oluyorum. Boş verin onu.
Sessiz mouse ol.
<laughs> Mouse'um bozuldu. Hala mouse almadık. Çok üşeniyoruz. Ondan sonra normalde pembiş bir mouse kullanıyordum arkadaşlar.
Bak mouse ne kadar?
Neden bunun detayını veriyorum bilmiyorum işte. Anlatıyorum işte. Pembiş bir mouse kullanıyordum böyle kedili. Klavyemle uyumlu. Evet. Her şeyin de ifşalandı. Neyse. Ee, işte. Ondan sonra mouse'um bozuldu. Siyah bir mouse'a geçtim. Evdeki yedek ama en azından kaliteli. Ama bir şey fark ettim.
Of.
Videolarımda aşırı sesi geliyor.
Ne?
Arkadaşlar biz burada ağaç olduk. Kaan. Neyse biz gelin şunu oynayalım o sırada.
iki yüz otuz altı. Benim orada rekorum kaç?
Abi bu neden yeşil? Neyse masumla oynamayacağım şimdi.
Ben oyundan girip çıksam mı?
Bence de hani yani belki takılı kalmış <laughs> olabilir.
Belki şüpheli. P K X'de nerede? Ha, P K X'de burada. P K X'de.
Kaan P K X D'yi silmiş arkadaşlar.
Şaka yapıyorum be. Senin burada rekorun kaç?
Bilmiyorum. iki yüz elli falan mı? Az yani.
İki, he, sen çok oynamıyorsun değil mi bunu?
Evet. Ben böyle videolarımda bir şey kasacaksam oynuyorum sadece.
Ben bayağı oynuyorum. Benim rekorum.
Normalde oynamam bu arada ben. <laughs> Normalde oynamıyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Yani çok nadir oynarım normalde.
Anladım. Normalde oynamıyorsun. Anladım. Üç kere söylemene gerek yok. Sağır değilim. Benim rekorum kaç?
Anlamazsın.
Sen biliyor musun?
Kaç?
Merak ediyor musun? Hayır.
Ediyorum. Hadi söyle. Hava atacaktım arkadaşlar. Bunu bana her gün yapıyor. Bu arada çok <laughs> sinirim bozuyor. Ama bu...
Şüpheli.
Her gün hava atıyor şimdi.
Yo atıyorsun yalan. <laughs> Neyse kavga etmeyelim videoda, ayıp ayıp.
Ha, ayıp ayıp. Hem yalan söylüyor hem ayıp diyor. Nasıl bir şeydir ya?
Kaan bak. <laughs> Sana şimdi bir şey diyecektim videoyu durdurup diye. Aa, benim rekorum kaçmış lan, bir dakika, iki yüz elli değil miydi?
Aa.
Ha daha.
Ya ablacığım sen niye offline'sın acaba?
Aa, kim offline'mış, ben mi?
Evet sen. Ben niye sıfır gün önce aktifti diye bir şey görüyorum.
<laughs> Kaan seni davet ediyorum ya.
Hı. Tövbe station.
Arkadaşlar burada e, gözüken arkadaşlarımı çok seviyorum. <laughs> Detaylandırmak istedim. Oha, admin oyundaymış.
Hepsi senin takipçin değil mi? Admin oyunda mıymış?
Evet.
Ya reklam girdi.
Ay kızın
Bayılmak isterim.
Ay kız da benim gibi şey pantolonu çok beğenmiş. Arkadaşlar Kaan'ı bekleyene kadar hadi gelin şu şey pantolonla yapalım ya. Siyah bir kombin olacak.
Melis beni oyuna davet etti. Gidiyoruz.
İnşallah bir gün. Lan dışarıda çığlık atıp duruyorlar. Aa, ha, ha diye. Orada olsaydım ne yapıyorum lan ben?
Melis seni oyuna davet etti.
Yeter, anladık be. Davet ettim.
Ettin. Ben geldim.
İyi halt yedin.
Evet. Patience'lara girdim.
Lan dur, ben <laughs> daha kombinimi yapıyorum.
Ben girdim. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kaan.
Bak işte beklemedin. Ne güzel beklemedin işte.
<laughs> Oha bu ne?
Çilek, çilekli süt birader.
Yani kıyafetler diyor. Blob kıyafet.
Niye? Kıya, o sırada benim kıyafet. Dın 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 dın.
Kaan şu maske. Şey, ormanda yürüyüş.
Ormanda yürüyüş.
Şimdi çok güzel yapacağım arkadaşlar. Ormanda yürümüyorum. Podyumda yürüyoruz biz ama.
Ormanda yürüyorsun.
Podyumda yürüyoruz.
Bu neymiş?
Alo. Ay Kaan, Kaan sen niye sen niye kız e, uzun saç takmıyorsun?
Nerede yürüyorsun? Nerede yürüyorsun? Ne? Niye takayım, kız mıyım ben?
Evet.
Tövbe station ya.
<laughs> Tamam erkeksin biliyorum. O sırada yorumlar çok yakışıyorsunuz.
Ya. Asaf. Hatırlıyor musun?
Sus. Sus.
<laughs> Onu ben dememiştim. O zaman seni tanımıyordum. Galiba.
Arkadaşlar biz Kaan'la tanışalı bir yıl oldu da.
Tanıyorum. Bir yıl bile olmadı. Abartma. Galiba oldu.
<laughs> Bir yıl oldu.
<laughs> Tamam olmuş.
Kaan'ın bilgisiz... Tamam bir şey demiyorum. Tamam tamam bir şey demiyorum. Kaan sen benim neden hep olduğum yerlere geliyorsun?
<laughs> Sen giriyorsun.
Arkadaşlar şimdi biz ormana giderken göbek açık giymemiz lazım.
Ormana girerken mi?
O yüzden şimdi ormanda yürüyüş diyor ya hani temamız.
Ormana mı gireceğiz? O zaman ormana gireceğiz. Aferin bana.
Bu zekayla çok yaşarsın Kaan.
Şimdi saç belirleyelim. Saçı nereden belirleyeceğiz? Buradan mı?
Hem arkadaşlar biri Kaan'a yardım etsin.
Yes, beyl oldum.
Arkadaşlar ben hiç olmadım.
Ten rengimi nereden belirleyeceğim? Ha, oradan.
Benden.
İş yap. Aa, e, pembiş oldu. Yalnız ben net kaybedeceğim. Tipime bak.
Kaan kendisiyle dalga geçiyor.
Ay Allah. Ben kafamın ten rengini nasıl belirleyeceğim?
Kaan saçlara gir. Saçların olduğu yerde boya var.
Ya saçımın rengi o.
<laughs> Ten rengi diyor Kaan. Ten rengi şurada. Yanındaydım. <laughs> Oha ilk ben geliyorum.
Kaybettim.
Dur bir dakika.
Beş yıldız. Beş yıldız. Beş yıldız.
Ne yapayım?
Beş yıldız.
İnsanlar pa Beş yeter anladık ya.
Aa, çilek.
Çilek.
<laughs> Ya bu ne? Bir yıldız. Hatta sıfır yıldız var mı Blob?
Dur, blob temalı yaptım. <laughs>
Blob kıyafetler.
Yalnız e, hani tema podyumda
Ahmet. Oh man, çok coolsun dostum.
benim pantolonumu giymiş, pardon.
Pardon. Yalnız ben çok kötü bir tema yaptım. Bana bir yıldız verebilirsin.
Ben senin arkadaşın. <laughs>
<laughs>
Beş yıldız verdim ama ben seni tanımıyor olsaydım bir yıldız verdim. <laughs>
Ya bu ne?
Daha yüzünü yapmamış.
Daha yüzümü yapmadım ben ya. Ya.
O
Kameraları hazırla. Ya ben niye gör... Ben görünüyor mu ya?
Kaan bir şey diyeceğim. Ocean kraliyet tacı niye takmış?
Bilmem. Yalnız tipi çok iyiydi.
O sırada hiç kimseye puan verme.
Kazananlar seçiliyor. Birinci K. <laughs> Şaka yapıyorum. Birinci melek miyiz?
O sırada Kaan seçiliyormuş. O sırada anlık.
Ben şu var ya.
<laughs>
Kaçıncıyım? Ne? Ne? Ben kaçıncıyım bura, bu arada?
E, dört kişi birinci oldu.
Ben dör, dördüncü mü oldum? Ha?
Bilmiyorum. Ama e, şey nasıl olduğunu bilmiyorum öyle.
Tamam, Allah'tan ilk dördün içindeyiz.
Kaan, takımımız için on puan aldık.
<laughs> Ama ben ilk dördün içinde nasıl oldum?
Kaan, takımımız için on puan aldık. Bakalım.
Yay.
yirmi puanımız var. Kaan, biz böyle oynayalım mı?
Yay.
Oynayalım mı biz böyle?
Sence?
Oynamayalım, tamam.
Ha?
<laughs> Kaan an
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir çıktım. Çıktım, çıktım. Bak.
Kaan. <laughs> Bak dalga geçme.
Harbi bu arada. üç, iki, bir, sıfır. Bu arada ben hiç ko- kostüm yapmayı bilmiyorum ya.
Kostüm yapmayı bilmiyorum. Kaan'a yardım edin. Ah. Ha, şimdi nerede? Kaan ten rengi şurada. Kaan beni takip et. Kaan neredesin Kaan? Kaan nerede? Kaan ten rengi burada Kaan. <laughs> Kaan orada yüzler var. Kaan'ın neyse, Kaan ten rengini yapmasın bana. Ben, ben ten rengi diye girdim ya, ten rengi çıkmadı ama. Neyse, ten rengini götürürüm yine. Heh, hemen duruşumuzu yapalım. Keloğlan olduk arkadaşlar. Burada işte ormanda yürüyüş. Abi biz hep ormanda yürüyüş mü yapıyoruz acaba? Günlük rutin olabilir mi? Arama gitti. <laughs> Arama gitti. Arkadaşlar şu an Kaan zırhla <laughs> geziyor. Kaan zırhla geziyor. Ee, çok iyi. Nerede nerede? Git. Tamam. Halledildi.
Oha, şapka mı vardı burada? Lan şapka gel, şapka yoktu sanki. Ben unutmuşum orayı. <laughs> Harbi ben ne zamandır girmiyorum. Arkadaşlar e, neden ben uzun zamandır P K X D'ye pek girmiyorum. Ben çok az giriyorum. Nedeni de şey arkadaşlar. <laughs> Ben e, bildiğiniz gibi Bismillah neyse. E, hani Roblox vardı ya arkadaşlar. Bilenler bilir. Ben onunla V P N'le girmiş olabilirim. Bu yüzden de arkadaşlar Roblox'a sarmış olabilirim. Belki belki bu kanala atabilirim ama bu kanala atmayı düşünmüyorum. Belki bir tane kanalım var, ona atabilirim. Bilmiyorum. Durun be. Kan Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç, pardon. <laughs> Bir an içimden böyle şey geldi. Asla olmak patik. Patik. Ee, patik ne alaka? Patik. Patik. O beş yıldız. Tam o şey yani tam orman yürüyüşle ilgili bakar mısınız? Hatta on yıldız. Şimdi Kaan çok alakalı orman yürüyüşte. Hem. Peki biz neden Fashion Star oynuyoruz? Çünkü kulübümüze puan kazandırmak için. Şimdi normalde canlı çekeceğim. Birazdan canlı çekeceğim. Bu video yayınlandığında canlı bitmiş bile olabilir. Çok geç yayınlanıyor bazen. Bilmiyorum. Ha, arıyor Kaan'cığım. Alo. Abi.
Alo Melis bir kertenkele gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kaan e, kendi kıyafetiyle birinci oldu. İkimiz birinci olduk.
Ne? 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 Kendi kıyafetimle birinci oldum.
Evet.
Gerçekten.
Gerçekten. <laughs> Nasıl yaptı?
Bir dakika, kendi kıyafetimi ben giyebiliyor muydum?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz puanımız var. Kaan puanını almamış.
Yakında mesajlaşma açılacakmış.
Alamamışım daha doğrusu.
Arkadaşlar oyun çok yavaş getiriyor şeyleri.
Aha orada.
Ay kulüp.
Yedinci olmuşum. Ha yedinci diyorum ya. Dur, al diyeyim bakayım.
Hı.
Hı.
Kaan kulübün puanı kaç biliyor musun? kırk.
Kaç?
kırk.
kırk mı? Oha.
Arkadaşlar biz bence burada bırakalım.
Şimdi kaçıncıyız?
Çünkü eğer birazdan canlı açabiliriz. Gel videoyu bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.